Adam gibi adam. Vatan, millet, bayrak, ezan diyerek bir ömür tükettin. Ne ızdıraplar, ne çileler, ne işkenceler çektin. Davan için dağ taş demedin, Türkiye'yi karış karış ettin. Sana yakışanı arkandan adam gibi adam dedirttin. Bu dava için elinden geleni yaptın anlayana. Allah'ın rızasını gözeterek çıktın uzun yollara. Hak dedin, adalet dedin, hiç kimseyi küçümsemedin. Sana yakışanı arkandan adam gibi adam dedirttin. Yıllarca dik durdun, hak bildiğin yolda yürüdün. Türk ve İslam dünyasının gönlünde taht kurdun. Bu hareketinle mutluydun, bunu sen de biliyordun. Sana yakışanı arkandan adam gibi adam söyletiyordun. Sen dava adamsın, hiçbir şey sana güç gelmeyecek. Senin gibiler oldukça bu bayrak yere inmeyecek. Sen güzel insansın, Türk milleti senin için hayır dua edecek. Sana yakışanı arkandan adam gibi adam söylenecek. Ben doğruları yapacağım, Allah takdir edecek diyordun. Hiçbir dünya nimetine asla boyun eğmiyordun. Koyduğun hedefe tek başına olsa da gideceğini biliyordun. Sana yakışanı arkandan adam gibi adam söyletiyordun. Hayattayken gönül isterdi ki ölümün gibi kıymetin biline. Sen rahat uyu başkanım, ölümün sebep oldu birlikteliğe. Arkandan bütün dünya hayır dua gönderiyor ebediyete. Kurban olayım arkandan adam gibi adam söyletene.